Evet, herkese tekrardan merhabalar. Şimdi bu videomuzda nelerden bahsedeceğim? Süt saklama koşulları, süt sağma yöntemleri, meme ucu bakımı, meme ucu yaralarından bahsedeceğim sizlere. Ve gelen birkaç soru vardı. Onları da en başında söylemek istiyorum aslında. Şimdi ben bir önceki videoda ne demiştim? Bebeğin 15-20 dakika emmesi yeterli olur demiştim. Aslında şöyle, minimum 15-20 dakika bebek istediği kadar, istediği zaman emebilir. Bebeğe orası açık büfe diyoruz aslında. O yüzden bebeğiniz yarım saat emmek istediyse yarım saat, 1 saat emmek istediyse 1 saat. Ama 1 saatten fazla emerse aslında artık orayı emzik olarak kullanıyordur. Çünkü aktif bir emme sağlamıyordur. Ne dedik bir önceki videomuzda? Aktif emmesi gerekiyor dedik. Eğer böyle emzik gibi yavaş yavaş böyle mıy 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 emerse eğer o bir emme değildir. O onu emzik olarak kullanmadır. Ama zaten bebekler genellikle yarım saat aktif emerler. Birinci saate yaklaştıklarında çok efor sarf ettikleri için artık çok aktif bir emme olmaz. Ya da belirli bir zaman sonra uyuyakalırlar. Şimdi gelen bir soru vardı bana. Bebeğim tek bir göğsü emiyor, diğer göğsü ne yapmam lazım? Emmesine gerek var mı? Ya da süt sağmam mı gerekiyor? Evet, süt sağmanız gerekiyor. Çünkü ne demiştik yine? Eğer bebek o göğsü emmezse, tek bir göğüs emilirse belirli bir zaman sonra beyne etki gidiyor ve oradan süt kesilmeye başlıyor. Süt azalmaya başlıyor. Ama biz onu sürekli bir uyaran verirsek, süt sağma cihazı olur, emzirme olur. Sürekli bir uyaran verirsek oradan sütün artımı tekrardan devam etmeye başlayacaktır aslında. Ya da bebeğim emdi. Ne kadar emdi? 15-20 dakika emdi. Hala ben bir dolgunluk hissediyorum. Bu dolgunluğu eğer hissedersem, normalde biz süt sağmayı anlatacaktım zaten, onu da parantez açayım. 20 dakika bir göğüs, 20 dakika bir göğüs sağmanızı istiyoruz aslında. Eğer baktınız bebeğiniz emdi ama hala siz bir dolgunluk hissediyorsunuz göğsünde. Eğer öyle bir durum varsa bir ortalama 5-6 dakika kadar sağabilirsiniz. Baktınız hala dolgunluk hissediyorsunuz, biraz daha uzun sürebilir. Ama normalde ortalama göğsümüzü bebek emmediği sürece 20 dakika ortalama sağabilirsiniz. Ama baktınız hala yine bir dolgunluk var, yine sağmaya devam edebilirsiniz. Yeni bir konuya değinmek istiyorum bununla ilgili. Şimdi bizim ilk 10 dakika gelen sütümüz ne dedik? Ön süt dedik. Bu sulu süttür. Sonra 10 dakikadan sonra gelen süt ise yağlı süttür. Aslında süt sağma yaptığınızda bunu görebilirsiniz. İlk 10 dakika gelen sütümüz genellikle mavimtırak, açık beyaz renkte olur. Böyle şeffafımsı gibi olur. Ama sonradan gelen süt, 10 dakikadan sonra gelen süt yağı üzerinde birikir. Biraz daha sarı gibi olur rengi. Yağlı olduğu bellidir. Aslında bu 10. 15. dakikadan sonra gelen süttür. O yüzden diyoruz zaten minimum 15-20 dakika emsin ki bebeğiniz yağlı süt alsın. Eğer sizin bebeğiniz 10 dakika sadece bir göğüste emerse sulu sütü alır.
10 dakika emdi, koydunuz, tekrardan acıktı. Neden? Çünkü doymadı, yağlı süt almadı. Tekrardan emzirdiniz, yine 10 dakika emdi, yine koydunuz. Bu yanlış bir yöntem. O yüzden bebeğinize sürekli bir uyaran verin ki 15-20 dakika emsin, yağlı sütü alsın, karnı bir doysun, ondan sonra rahat uyku uyusun. Uzun bir uyku uyusun ki siz de dinlenebilirsiniz. Hatta derler ki senin sütün çok suluymuş, senin sütün çok yağlıymış. Aslında böyle bir şey yok. O herkesin sütü kendi bebeğine özeldir. Eğer siz ilk 10 dakika emzirirseniz bebeğiniz sulu süt aldığından sütünüz yaramadı gibi bir kavram oluşur. Aslında siz 15-20 dakika aktif bir emme sağlatırsanız bebeğinize o zaman karnı doymuş olur. Hem güzel bir uyku uyur hem de karnı doyup güzel kilo alımına neden olur. Süt sağma cihazından bahsetmek istiyorum. Süt saklama koşullarından bahsetmek istiyorum. Ne dedik? Çok gergin olduğunda sağabiliriz. Bebek emmediğinde sağabiliriz. Hala emdikten sonra bir fazlalık varsa sağabiliriz. Mastit durumlarında zaten mutlaka sağım olması lazım. Ona ayrı bir videoda değinmek istiyorum zaten. Ama sağma öncesinde baktığınız mastit gibi bir durumunuz var. Ateş olmaya başladı. Bu kıvama gelmeden, ateş olmadan, bezeler oluşmadan gerginlik oluşuyorsa eğer, çünkü mastit nasıl bebek emse bile, aktif emse bile bazen fazla geldiğinden mastite neden olabiliyor. Nerelerde ağrılar oluyor? Koltuk altlarına doğru. Şuralarda ceviz, fındık büyüklüğünde böyle beze beze oluşabiliyor. Bunlara ne yapacağız? İlk önce ılık bir duş alacağız ya da sıcak bir kompres yapacağız ama çok sıcak olmaması gerekiyor. Bu sefer yanıklara neden olabilir. İlk önce sıcak bir kompres yapacağız. Ilık bir duş alacağız. Sonra süt sağma yapacağız ki o sıcağın etkisiyle süt kanallarımız açılmaya başlasın. Bu süreçte sütümüz daha dolgun dolgun gelecektir ve mastite neden olmayacaktır. Peki ben sağdığım sütü nasıl saklayabiliyorum? 3-3-3 kuralımız var bizim. 3 saat dışarıda, 3 gün buzdolabında, 3 ay buzluk kısmında saklayabiliriz. Ve yeni bir bilgi daha, 6 ay boyunca da derin dondurucularda saklayabiliriz. Tek başına olan dondurucularda saklayabiliriz. Gelelim meme ucu bakımımıza. Şimdi piyasada bir sürü farklı farklı kremler var. Hani diyorsunuz hatta hamilelik öncesinde hamilelik döneminde kullanabilir miyim diyorsunuz. Bizim önerdiğimiz, evet hamilelik döneminde kullanabilirsiniz ama meme ucunu uyarı yaptığınızda bu erken doğuma neden olabilir. O yüzden eğer krem sürecekseniz 36-37. Haftalardan sonra, doğumunuza yakın olan haftalardan sonra göz ucunuza krem sürebilirsiniz. Herkese farklı, farklı bir etki yaratıyor aslında. Bazısına gümüş kapak yararken bazısına yaramıyor. Bazılarına krem, nemlendirici kremler yararken bazılarına yaramıyor. Aslında burada bir püf nokta var. Herkesin atladığı bir kısım var. Meme ucunun olmaması, meme ucunun yara olmamasının tek nedeni oksijen alması. Şimdi yapılan en büyük hatayı söylüyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Böyle göz petleri satılıyor. Aslında bunlar bizim kurtarıcımız ama ne zaman? İlerleyen aylarda olan kurtarıcımız.
Şimdi annelerimiz genellikle bebeğini ilk hastanede emzirdi. Yanına bir nemlendirici krem almış piyasadan, hangisi olursa fark etmez. Kremi sürüyor, bunu koyuyor, kapatıyor. Ne oluyor? Burada nemli bir ortam yarattığı için mantar neden oluyor. Oksijen almıyor. Siz onu direkt kapatıyorsunuz ve göğüs ucunuz direkt buna yapışıyor. Bu sefer yara olduktan sonra buradan çekmek çok acı veriyor. O yüzden göğüs petlerini ilk zamanlarda değil de sonraki zamanlarda yine sütünüz akmaya devam ederse o zaman koyun, süt yerinizi kapatın. O şekilde dışarı çıkabilirsiniz. Benim önerdiğim ilk günlerde meme ucu bakımında yine öncesine krem sürebilirsiniz ya da sürmeyebilirsiniz. Ben şahsen sürmedim hiçbir şey. Öncesinde sadece ayva çekirdeği jeli sürdüm. 36-37. Haftalarda kendimin yaptığı evde. Instagram sayfamda bunu da bulabilirsiniz. Ayva çekirdeği jeli nasıl yapılır diye. Bence en doğalı, en güzeli, içinde hiçbir şey olmadan bebeğin emmesini de etkilemeyen bir jel. Aktarlarda da ayva çekirdekleri zaten satılıyor. Zaten ayva döneminde de onları da alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Ne yapıyoruz? Ayva çekirdeğini biraz su koyup onu jel haline getiriyoruz. Biraz bekletiyoruz. Yine dediğim gibi tarifi Instagram adresimden bulabilirsiniz. Daha sonra ilk günlerde ben 36-37. Haftadan sonra onları verdim. Hem de bir normal doğum açısından bir uyarı vermek istedim aslında. Doğum oldu. Bebeğimi emzirdim. Emzirme sonrasında sıkıp anne sütünü sürdüm. Açık bıraktım. Bir 5-10 dakika kadar açık bırakıp oksijen almasını sağlıyoruz ki çünkü ilk defa böyle bir durumla karşılaşıyor göğsünüz. Bir acı vermesin diye. Şu kalkanlar benim kurtarıcım oldu. Gerçekten sonuna kadar tavsiye ediyorum. Şimdi bunun iki türlüsü var. Şöyle. Bir paketin içinde her iki göğüs içinde var zaten ama iki türlü var. Birisinin uç kısımlarında bu delikler kapalı. Birinin uç kısmında ise bu delikler açık. Şimdi bazen annelerimiz bunu direkt şu şekilde takıyorlar. Aslında biz ne istiyoruz? Direkt göğüs ucunun temas etmemesini istiyoruz. O yüzden şöyle bunların kalıpları var. Bunlar buna takılıyor. Göğüs ucunun delikli olan kısmını direkt kapatıp atletinizi ya da sütyeninizi taktığınızda zaten ilk günlerde sütünüz çok akabiliyor. Bunun içine birikecek. Şu delikten şunun içine birikecek. Şimdi diyorlar ki ya da bunu kullananlar, ben bunu kullanabilir miyim? Bu sütü bebeğime içirebilir miyim? Evet, içirebilirsiniz. Zaten süt ne kadar dışarıda bekliyordu? 3 saat. Zaten bebeği maksimum emzirme süremiz ne kadar? Yine 3 saat. O yüzden baktınız emzirme öncesinde bunu böyle çıkartıp Buradaki sütü şu şekilde, kadehlerde zaten buna benziyor. O yüzden asla biberon kullanmayın. Bununla verebilirsiniz. Ya da kaşık biberonla, enjektörle verebilirsiniz. Ama meme reddi olmaması için asla ve asla biberon kullanmayın. Sütlerimi saklamadan bahsetmiştim sizlere. Nasıl saklayacaktık bunları? Süt saklama poşetleri var. Bunlara koyabilirsiniz. Bunları koyup ama üzerine mutlaka saat, tarih yazmayı unutmayın. Ve bazı annemizin bol bol sütleri oluyor. Dolaplarda sütler duruyor bir sürü. Onlar da ilk sağdığınızı ilk önce kullanın. Ve bazen bu sütlerinizi bağışlamak istiyorsunuz. Ama benim şahsi fikrim, her annenin sütü kendi bebeğine özeldir. Madem bu kadar güzel sütleriniz var, bence hiç vermeyin. Evet, başka bebekler faydalansın, bu çok güzel bir durum. Ama ek besin döneminde aslında kendi sütlerinizi mamalar yaparken bunları kullanabiliyorsunuz. O yüzden bence vermenize gerek yok. Sütünüz bol, dolgunsa eğer bunları ek besin döneminde de kullanabilirsiniz. Ve benim ayva çekirdeği jeli dışında kullandığım bal mumu, Memeline bal mumu. Bunu da sonuna kadar öneriyorum. Yine bitkisel. Ben acı yaşamadım. Bu üç anlattığım durumla açık bıraktım. Kalkan kullandım, Memeline kullandım ve ayva çekirdeği jeli kullandım. Hiçbir ne bir acı, ne bir yara, ne bir kan, hiçbir şey görmedim. Ama baktınız ki durumunuz da çok ağırlaşıyor, artık yarıklar oluşmaya başlamış, kanamalar başlamış. Böyle bir durum olduğunda kadın doğum doktorunuzdan artık ilaç vermesini isteyebilirsiniz. O ilaçları nasıl kullanacaksınız? Eğer bitkisel bir ilaçsa bebeğinizin emmesine bir sıkıntı yok. Ama normal kimyasal bir ilaçlardan bahsedersek bebeğinizin emme sonrasında karbonatlı suyla göğsünüzü temizleyip ya da normal bir kaynatılmış, ılıtılmış bir suyla göğsünüzü temizleyip daha sonra kremi sürüp bebek emmeden önce kremi silmeniz gerekiyor. Ama ıslak mendille değil. Kaynamış, ılımış bir suyla silmeniz gerekiyor. Yıkamanız gerekiyor. Bu arada aslında bebeklerin pamukçuk olmasının nedeni biraz göğüs uçlarından kullandığımız bu petlerden kaynaklı olabiliyor. Çünkü mantar neden oluyor ve bebek tekrardan oraya emdiğinde bebeğin de ağzında mantar oluşabiliyor. Pamukçuk dediğimiz enfeksiyonlar oluşabiliyor. O yüzden bunları ilk süreçlerde lütfen ve lütfen kullanmayın. Kalkanlar sonuna kadar tavsiyemdir. Şimdi bazen anneler emzirmede problem yaşayabiliyorlar. Nelerdir bunlar? Göğüs ucunun içi çökük olması, göğsün büyük olması, küçük olması, gergin olması. Gergin olmasının yöntemini aslında söyledik az önce. Süt sağma yaparak gerginliğini atıp bebeğin kavramasını kolaylaştırabiliriz. Peki küçük olduğunda emzirme pozisyonunu ona göre ayarlayacaksınız. Küçük göğüslerde şu şekilde yatarak emzirebilirsiniz. Büyük göğüslerde bebeğinizin eğer aşağı doğru sarkıksa yine bu şekilde Yine bu şekilde emzirebilirsiniz. Bu pozisyonda emzirebilirsiniz. Ya da yine küçük göğüslerde şu şekilde kaldırıp böyle dimdik, ne dedik? Göbekle göbek birbirine değmesi gerekiyor dedik. Yine bu şekilde emzirebilirsiniz. Emzirme pozisyonlarından kolaylıkları var aslında. Peki göğüs ucum küçük ya da göğüs ucum yok, içe çökük. Bununla ilgili ne yapmam lazım? Ben bunu ekrana koyacağım. Nipple diye bir alet var. Çok sevdiğim. Buna bir tek göğüs ucunuzu çıkartıp bebeğinizi hemen emmesini sağlayabilirsiniz. Onu takıp belirli bir saat orada beklettiğinizde, bebeğinizin emmediği sürelerde beklettiğinizde göğüs ucunuz zamanla çıkıyor. Zaten bebek emdiğinde onu zamanla çıkaracak. Ama ilk problem aslında herkes şimdi diyecektir. Bebeğim tutmuyor ki nasıl çıkartacak? Şöyle sütünüzü sağabilirsiniz. Sağdığınızda zaten göğüs ucunuz çıkacaktır. Sağdığınız gibi bebeğinize göğsünüzü verebilirsiniz. O anda sağdığınız sütten enjektörle ağzına ve göğüs ucunuza biraz süt koyarsanız o tadı aldığında emmeye başlayacaktır. Bu aslında bir EDS yöntemi dediğimiz yöntemdir. Bu yöntemle birlikte bebek emmeye aktifleşecektir. Böyle böyle birkaç zaman geçtikten sonra zaten göğüs ucunuz çıkacaktır. Göğüs ucu yaralarından az önce söylemiştik. Şuraya atladım. Bunu söylemek istiyorum. Aslında meme ucunun yara olmasının nedeni bebeğinizin memeyi doğru kavrayamamasından kaynaklı. Şimdi bebeğinizin ne dedik? Aktif olması gerekiyor. Aranır bir vaziyette olması gerekiyor. Sütünüzü biraz sıkıp bebeğinizi böyle dudağını değdirttirip aranma refleksini getirebilirsiniz. Ama bunun için ayık olması lazım. Bir önceki videomda onu zaten söylemiştim size nasıl ayıltabiliriz diye. Göğüs ucumuza sütü sıktık. Bebeğin ağzını arandırdık. Açtı, arandı. Direkt meme ucunu veriyorsunuz. Bebeğinizin ağzının şu şekilde durmaması gerekiyor. İçe çökük. Ördek ağzı gibi açık olması gerekiyor. Şu şekilde vakumlaması gerekiyor. Hani o kahverengi kısmımız var ya, o kahverengi kısmı kavrayabildiği kadar kavraması gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bazılarının çok büyük oluyor o kahverengi kısım, areol dediğimiz kısım. Bazılarının çok küçük oluyor. Bizim dediğimiz kavrayabildiği kadar kavraması, çünkü kanallar orada. Sütün güzel gelmesinin nedeni de bu. Bebek ne kadar memeyi güzel kavrarsa sütün gelişi o kadar güzel olur. Ve güzel kavradığı için de meme ucu yarası olmaz. Şimdi gelen bir sorun vardı. Size onu söyleyip artık videonun sonuna gelmeye başlayacağım. Bir bebek memeyi ne kadar emmeli? Hani 10 dakika bunu emdi, diğerine geçebilir mi? Aslında bizim istediğimiz ilk günlerde kolostrumu alması adına 15 dakika bir göğsü, 15 dakika bir göğsü emebilir. Yani yarım saati tamamlayabilir. Ama kolostrum bittikten sonra, yani ilk 7-10 günden sonra sütün şekli değişiyor. Tek bir göğsü yarım saat emmesi gerekiyor. Hani hem ön sütü hem son sütü alabilmesi için, yani hem sulu sütü hem yağlı sütü alabilmesi için. Baktık hala emme gibi bir isteği var. Diğer göğse geçirebilirsiniz. Yarım saat 20 dakikanın üzerinde emdiyse eğer diğer göğse geçirebilirsiniz. Ama baktınız bebeğiniz yarım saatte doydu. Bu göğsü 3 saat 2 saat sonra emzireyim değil de emme bittiği andan itibaren bu göğsü mutlaka sağmanız gerekiyor. Bir sonraki emmede sağdığınız sütü emzirin.
Baktınız buna geçiş yapmıyor, bunu sağın. Bu şekilde süt salınımını emzirmeye devam ettirerek ve süt sağma yaparak daha çok arttırabilirsiniz. Bir gelen soruyu daha söyleyeyim. Anne sütünü nasıl arttırabilirim diye. Ne dedik? Emzirmek, emzirmek, emzirmek dedik ilk videomuzda. Ama şuna da değinelim. Duş almak, beslenmek, uyku düzeni tabii bebeklerde pek mümkün olmayabiliyor. Yiyeceklerden havuç, ısırgan otu çayı, boza, sahlep, bulgur pilavı, hurma. Yani aslında kişiden kişiye de değişebiliyor bunlar. Bu tarz yiyecekleri sütünüzü arttırabilir. Artık yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Eğer sorularınız olursa Instagram'dan alt tarafa adresimi yazacağım, Instagram adresimi. Oradan bana ulaşıp DM'den sorularınızı sorabilirsiniz. Ya da YouTube'dan alt tarafta soruları, yorum kısmına sorularınızı yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Videoların devamı için bu videomu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.